Selam arkadaşlar, ben Şeyma. 15 yaşındayım. Yıllardır annemin saçma sapan kurallarına uyarak yaşıyorum. Fakat artık çok bunaldım. Her evde çocuklar için konmuş kurallar vardır. Ödevlerini zamanında yap, bilgisayarın önünde yemek yeme, tuvaletten çıkarken ışığı kapat gibi. Bu kurallar gayet normal ve bence de olmaları gerekiyor. Keşke bizim evdekiler de böyle olsa. Fakat anneminkiler akla ve mantığa aykırı, birbirinden anlamsız kurallar. Birkaç örnek verince eminim siz de bana hak vereceksiniz. Mesela bizim evde bilgisayardan veya telefondan film ve dizi seyretmek yasak. Oturma odasındaki televizyonda izlemem gerekiyor. Peki neden? Çünkü annem ne izlediğimi kontrol etmek istiyor. Aslında buraya kadar normal. Peki televizyonun arkasındaki duvarda asılı olan kağıtları gördünüz mü? O kağıtlarda izlemem yasak olan televizyon programları, diziler ve filmler var. Annem bir yerden zararlı olduğunu duyduğu her diziyi veya filmi duvardaki listeye ekliyor. Örneğin Sabrina'yı izlemem yasak. Çünkü büyücülüğe özendiriyormuş. Süper kahraman filmlerini izleyemiyorum. Çünkü anneme göre mantıksızlarmış ve kafama tuhaf fikirler sokuyorlarmış. Bence listedeki en garip yasak film Cinderella. Neden yasak biliyor musunuz? Çünkü o masal anneleri kötü gösteriyormuş. Bunu ilk söylediğinde anne o kadın masalın kötü karakteri. Ayrıca zaten üvey anne demiştim. Annem annenin kötüsü olmaz diyerek kestirip atmıştı. Annemin televizyon için koyduğu yasakların daha kötüleri tabii internet için de geçerli. Öncelikle hafta içi günde 30 dakika, hafta sonları ise 1 saat internete girme iznim var. Bu da keza normal. Asıl sorun annemin bilgisayarımı ve telefonumu her cuma saat 8'de kontrol etmesi. Ona tarayıcı geçmişimi, Google arama geçmişimi, YouTube izleme geçmişimi ve arkadaşlarımla mesajlaşmalarımı gösteriyorum. Annem büyük bir ciddiyetle hepsini tek tek inceliyor. Bilmediği internet sitelerini bana soruyor veya kendisi araştırıyor. YouTube geçmişimdeki videoların isimlerine bakıyor. Sakıncalı olduğunu düşündüklerini izleyip kontrol ediyor. Anneme kalsa interneti hiç kullandırmayacak. Çünkü tamamen yabancı olduğu bir dünya. Ama neyse ki babam bu konuda sürekli onunla tartışıyor ve tabii beni savunuyor. Annem bu yüzden az da olsa internete girmeme izin veriyor. Ancak yine de internette yaptığım her şeyi kontrol altında tutmaya çalışıyor. Annemin televizyon konusunda süper saçma bir kuralı daha var. Onu da unutmadan söyleyeyim. Annem televizyon reklamlarından nefret ediyor. Reklam çıktığı anda hemen televizyonun kapatılmasını istiyor. Annemin annesi yani büyük annem televizyonun çocuklara uygun olmadığını düşünüyormuş. Bu yüzden de küçükken annemin sadece reklam izlemesine izin veriyormuş. Annemin çocukluğu televizyonda reklam izleyerek geçmiş. Böylece içinde büyük bir nefret oluşmuş.
Bu yüzden de televizyon izlerken reklam çıktığı anda elleriyle gözlerini kapatıyor ve panikle kapatın şu televizyonu, kapatın şunu diye bağırıyor. O hali çok komik fakat tabii gülemem. Çünkü gülersem o günümü mahvedecek bir ceza alabilirim. Sizin evde de tuhaf olduğunu düşündüğünüz kurallar var mı? Varsa lütfen yorum olarak yazın. Ben gerçi bu kadar saçma yasakların sadece bizim evde olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlarım gece kalmak için bize geldiğinde bazılarını onlara söylemek zorunda kalıyorum. Elbette söylerken çok utanıyorum ama başka çarem yok. Yine de bir keresinde benim yüzümden tatsız bir olay yaşadık. Bizim evde annem yattıktan sonra sifona basmak kesinlikle yasaktır. Bir arkadaşım bizde ilk kez yatıya kalmıştı. Maalesef bu sifon meselesini söylemeyi unuttum. O da tabii tuvalete giren her normal insan gibi sifonu çekmiş. Annem sesi duyunca koşarak gelmiş ve arkadaşımı ben sanıp tuvaletin kapısını güm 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 diye yumruklamaya başlamış. Kız tabii acayip korkmuştu ve bizim eve bir daha asla gelmemişti. Annemin uyku konusunda birbirinden saçma bir sürü kuralı var. Nasıl olup da hepsini unutmadan uyguladığıma şaşırıyorum. Mesela bizim evde pijama gece tam yatağa girecekken giyilir. Aynı şekilde sabah da yataktan kalkar kalkmaz hemen çıkarılır. Anlayacağınız pijamalarımı yatak dışında evin hiçbir yerinde giyemem. En tuhafıysa gece uyanıp tuvalete gidersem pijamalarımı çıkarıp normal giysilerimi giymek zorundayım. Çünkü kural böyle. Tuvaletten döndüğümde giysilerimi çıkarıp yine pijamalarımı giymeliyim ve yatağa öyle yatmalıyım. Sırf bu yüzden yıllardır geceleri tuvalete kalkmıyorum. Annemin bu konuda bir kuralı daha var. Bizim evde yatağa sadece gece uyumak için girilir. Örneğin okuldan geldikten sonra çok uyku bastırdı. Yatağımda yarım saat şekerleme yapayım veya yatağıma uzanıp biraz Instagram'da dolaşayım diyemezsiniz. Çünkü bizde gece uykusu dışında yatağa girmek kesinlikle yasaktır. Hatta hasta olduğumda oturma odasındaki koltukta yatarım. Ancak gece uyku vakti geldiğinde yatağıma gidebilirim. Bitti sanmıştım ama anlattıkça aklıma yenileri geliyor. Yemek konusunda da annemin dillere destan kuralları var. Mesela bizim evde yemek sırasında herhangi bir içecek içmek yasak. Su da mı yasak diye sorduğunuzu duyar gibiyim. O da bir içecek olduğuna göre evet, yemek sırasında su içmek bile yasak. Çünkü annem içeceklerin midemizi gereksiz yere doldurduğunu ve eğer içersek az yemek yiyeceğimizi düşünüyor. Yemekler boğazımda kaldığı için genelde tıkanırım. Annem yine de hiç taviz vermez. Yemekten sonra istediğini içebilirsin der. O sırada zaten bu konuyu tartışamam. Çünkü bizim evin bir diğer kuralı da yemek yerken asla konuşmamaktır. Eğer konuşursam annem mideme hava dolacağını, bu yüzden az yemek yiyebileceğimi söylüyor. Duyan da çok zayıf olduğumu, az yemek yediğimi filan düşünecek. Ama elbette böyle bir şey yok. Bunların hepsi annemin garip takıntıları. Mutfak deyince aklıma geldi. Evimizin bir diğer kuralına göre buzdolabının kapısını 10 saniyeden fazla açık tutamıyoruz. Buzdolabının içindeki her şeyin yeri bellidir. Buzdolabının kapağını açarız, yerini bildiğimiz şeyi alırız ve 10 saniye dolmadan hemen kapatırız.
Peki kurallara uymazsam ne olur? Tahmin edeceğiniz üzere tabii ki ceza alırım. Üstelik bizim evde cezalar da kurallar gibi farklıdır. Annemin her kural için ayrı bir cezası vardır. Örneğin televizyonda bir şey seyrederken uyuklamak yasaktır. Eğer uyuklarsam annem hemen uyandırır. Ceza olarak dışarı çıkarım ve evin etrafında 5 tur koşarım. Dışarıda kar da olsa, saat gecenin bir yarısı da olsa fark etmez. Televizyon izlerken uyuyan kişi 5 tur atar. Sen çocuk olduğun için annenin kurallarına katlanıyor olabilirsin. Peki baban neden katlanıyor diye sorabilirsiniz. Bunu ben de merak ediyorum. Bence babam anneme fazlasıyla aşık. Onu gerçekten çok seviyor. Annemi üzmek istemediği için de sesini çıkarmıyor. Peki benim katlanma gerekçem ne? Çocuk olmam mı? Hayır. Ben de annemi çok seviyorum ve açıkçası psikolojik problemleri olduğunu düşünüyorum. Yoksa bu kadar tuhaf kurallar kimin aklına gelir? Evde bize cehennem hayatı yaşatsa da onu sevdiğim için isteklerine boyun eğiyorum. Fakat yine de 18 yaşına geldiğimde onunla yaşayacağımı sanmıyorum. Üniversiteyi başka bir şehirde okuyacağım ve böylece bu evden ayrılabileceğim. Çünkü en başta da söylediğim gibi yıllardır bu anlamsız kurallarla yaşamaktan artık çok bunaldım. Annemi üzmek istemesem de geçen hafta çok büyük bir kavga ettik. Bizim evde ıslık çalmak yasak. Niye yasak olduğunu bilmiyorum. Büyük ihtimalle annemin bu konuda da çocukluğundan kalma kötü bir anısı vardır. Öte yandan bu yasak beni hiç ilgilendirmiyor. Çünkü ben zaten ıslık çalmayı beceremiyorum. Küçükken arkadaşlarımdan görüp birkaç kez denemiştim ama ıslık sesine benzer hiçbir şey çıkaramamıştım. Ondan sonra da bir daha aklıma bile gelmedi. O gün çok ödevim vardı. Okuldan geldikten sonra odama kapanıp harıl harıl ödev yapmaya başladım. Saatin farkında değildim. Annemin işten döndüğünü dahi duymadım. Bir ara hışımla odama girdi. Zaten normalde hiç kapı çalma huyu yoktur. Girer girmez bu evde ıslık çalmanın yasak olduğunu bilmiyor musun dedi. Anne ben ıslık filan çalmadım. Bu mümkün değil. Çünkü ben hiç ıslık çalamıyorum diye cevap verdim. Annem sesini daha da yükseltti. Şeyma sen beni sağır mı sanıyorsun? Ben içeride yemek hazırlıyorum. Sen dakikalardır ıslıkla melodiler çalıyorsun. Sonunda dayanamayıp geldim dedi. Annem bir şeye takıldı mı onu ikna etmek mümkün değildir. O yüzden devam ettirmedim. Tamam anne, madem bana inanmıyorsun o zaman yapacak bir şey yok deyip sustum. Fakat ıslık çalma yasağından ötürü daha önce ceza almamıştım. Mecburen peki bunun cezası ne? Ne yapmamı istiyorsun diye sordum. 3 ay boyunca okula yürüyerek gidip geleceksin cevabını verince kan beynime sıçradı. Anne okula yürümem en az 1,5 saat sürer. Bu da sabahları 1 saat erken kalkmam demek deyince annem yine bağırmaya başladı. O akşam kabus gibiydi. Gerçekten çok üzüldüm. Bütün gece ağladım. Birkaç saat uykudan sonra çok erken kalkıp yürüyerek okula gittim. Yolda da ağlamaya devam ettim. 15 yıllık hayatımın en kötü gününü yaşadım diyebilirim. Hala da toparlanamadım. Üstelik suçlu benmişim gibi annem hala benimle konuşmuyor.
Bunları sizinle paylaşınca inanın çok rahatladım. Eğer siz de evinizdeki kurallardan ötürü problem yaşıyorsanız yorum olarak paylaşabilirsiniz. Bunu yapmak eminim size de çok iyi gelecek. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.